Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi seneler diliyorum. bir Ocak iki bin yirmi altı. Altın ve gümüşü değerlendirelim. iki bin yirmi altı nasıl başlıyor, nasıl sonlanacak? Tabii ki kesin bir öngörüde bulunmak elbette zor. Ancak piyasaya baktığımızda iki bin yirmi beş kapanışı, iki bin yirmi altı açılışı itibariyle manipülasyonun zirve seviyesinde olduğunu görebiliyoruz şüphesiz. Tabii ki iki bin yirmi altı yılında ve sonraki yıllara ilişkin talep beklentileri elbette ön planda olacaktır. Ancak kısa vadede hem altın hem gümüş tarafında ciddi derecede bir volatil oynaklık devam edecek. Bunu göreceğiz. Özellikle yılın ilk çeyreği bu oynaklık zirve seviyelerine ulaşır diye düşünüyorum. Hatta bu ayın ikinci haftasının sonuna kadar çok ama çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü rasyoya baktığımızda altın gümüş rasyosu şu an altmış seviyesinde bir Ocak itibariyle ve aşağıda elli dörtlü seviyelere kadar gördük. Teknik anlamda özellikle gümüşün iyi bir düzeltme yapması halen gündemde ve masada duruyor. Yani elli elli beş dolar bantlarına kadar, onay bölgesi dediğimiz seviyeye kadar, çanak kırılımına kadar e, geri gelmesini ben bekliyorum açıkçası. Rasyo şu an aşırı satım bölgesine yerleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da aylık kapanış yaptık. Bu da önümüzdeki kısa vade içerisinde, yani üç altı ay vade diye bunu değerlendirebiliriz. Rasyo tepkiler verse bile gümüş lehine hareket edecek diye düşünüyorum. Ancak başta J P Morgan'ın önderliğinde kaldıraçlı long pozisyonlarının etkisiyle ve anlık olarak short pozisyonlara geçilmesiyle tabii ki gümüşteki değer kaybı rasyonun yukarı yönlü en ufak bir tepkisinde çok daha fazla oluyor. Tabii bu durum ons altını da etkiliyor negatif yönde. Şu an dört bin üç yüz dolar seviyelerine doğru geri çekilmiş durumdayız. Ons altına devam edelim. Rasyonun durumu belli. Halen gümüş lehine hareket etmeye devam ediyor. Şimdi ons altına baktığımızda şöyle bir kanal hareketimiz vardı biliyorsunuz. Direnci bir zorladık bir gittik derken tekrardan bölgenin altında aylık kapanış geldi. Yani testere olup olmadığından emin değiliz. Çünkü biraz buralarda zaman geçirmesi gerekiyor. Yani yılın ilk yarısına kadar bu bölgenin biraz altında biraz üzerine işte dört bin dört yüzü destek direnç yaparak hareket edip etmediğine bakacağız. Ancak ben daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Kabaca bin dokuz yüz dolar seviyelerinden itibaren muhteşem bir prim var. Momentum artık gidebilecek bir noktada değil. Tarihi döngülere baktığımızda da R S I doksan üç doksan dört bölgelerinden hep dönüş almış. Şu anda da doksan iki doksan üç bölgesinde fiyatlıyor. O yüzden ben bir miktar e, ister manipülasyonla, ister long pozisyonlarının etkisiyle, ister barış haberleri vesaire, bu fark etmez.
Teknik anlamda suların bir durulmasını beklemekte fayda görüyorum. En azından ons altında dört bin dört yüz doların üzerinde net bir kalıcılık, yani bir aylık kapanış görene kadar en az bir aylık kapanış, en az üst üste iki üç haftalık kapanış. Bunlar tabii ons altın tarafında önümüzdeki süreci daha da farklı bir noktaya götürecektir. Ama şu an için bir kesinlik yok. Sadece manipülasyon var. Bunu görebiliyoruz. İzleyip göreceğiz. Evet, Çin'in talebi, diğer taraftan Rusya'nın e, gümüş üretimi vesaire olsun, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin pozisyonu olsun, doların e, değersiz politikası olsun, iki bin yirmi altıda bu ön planda olacak. Artı yine belirsizliklerle dolu bir yıl olacak. İşte Powell'ın görev süresi dolacak Mayıs ayında. Yerine gelecek kişi halen belirlenmedi. Orada bir falso bir durum olacak mı olmayacak mı? Bunların sayesinde de işte dört üç yüz dört dört yüz dolar aralığında güçlü durmaya devam eden bir altın görüyoruz. Ancak burada geri çekilmelere de e, hazır olmakta fayda var. İlk geri çekilme üç bin beş yüz dolara kadar esneyebilir, bunu söyleyeyim. Buralar çünkü gayet makul seviyeler. Dinlenme alanı için, güç toplaması için buralar bizim e, sürpriz olmaması gereken seviyeler diye düşünüyorum. Şimdi baktığınızda tabii yedi yüz sekiz yüz dolarlık gibi hareketler, yani bir onsta. E, buraya geldiğimizde de teknik anlamda trend bozulmaz. Bizim bin sekiz yüz dolardan itibaren başlayan trendin destek seviyesi üç bin beş yüz, hadi üç bin altı yüzler diyelim, işte yedi yüz sekiz yüz dolar e, seviyeleri. E, buralar makul duruyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi diğer taraftan e, ons gümüşe baktığımızda şöyle bakalım ona da. Şuradan incelemiştik. Şöyle bir üç aylık grafiğe bir gelelim. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Dev bir çanağı tamamladık. Dev bir kulp tamamladık. Yani iki bin on birden bu yana süren bir hareket tamamladık. Ve hareket alıcı grubuyla başladı. elli doların üzerinde de film patladı. elli beşte Fibo direnç seviyesiydi biliyorsunuz. Ve seksen doların üzerini gördük. seksen beşlere kadar esnedik, döndük. Şimdi bitti mi? Yani momentum tabii daha yukarıyı destekliyor teknik olarak baktığımızda, ancak aşırı alım bölgesinin çok üst bölgelerine geldiğimizi unutmayalım. Ancak tabii buralarda da film çok iyi şekilde kopuyor. Henüz şöyle logaritmi de kapatayım. Kısa vade diyebileceğimiz bir noktada kulp fiyatlamasını tamamladık mı derseniz, yani şöyle baktığımızda en azından bu ufak çanağı aldığımızda ya yaklaşık olarak doksan doksan bir dolar seviyelerini gösteriyor. Biz nerelere gelmişiz? seksen üç seksen dört seviyelerine gelmişiz. E burada bir artık manipülasyon zirve seviyesine ulaştı. E burada üç beş dolar daha zorlamak doğru mu derseniz bana göre değil. Ama bugün artık bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle ister altın ister gümüş hangisini alırsanız alın en az iki bin yirmi yedi Ocak ayına kadar Gözünüzü kapatıp sakin bir şekilde beklemeyi göze alacaksınız. Çünkü bu oynaklıkta yerinizde durabilecek misiniz? Çünkü sürekli alsat yapılabilecek e, varlıklar değil bunlar biliyorsunuz. Makas aralıkları çok fazla. Özellikle gümüşte e, bir kilo gümüşte şu anda beş bin altı bin yerine göre yedi bin lira gibi e, makaslar oluşuyor. Bunlar çok yüksek seviyeler. E, o yüzden bunun hesabını kitabını iyi yapmanızda fayda var. Ben bu sürdürülebilir bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Şu anda da yine haftalıkta da baktığımızda dinlenmeye istekli bir e, ons gümüş görüyorum. altmış sekiz doları daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Kısa vadeli stop seviyesi olarak takip etmekte fayda var. En azından şurada kırk sekiz dolar seviyesinden itibaren başlayan hareketi bir okumakta iyi olur diye düşünüyorum. altmış sekiz dolar tam e, seviye burası. Bölgenin altında e, elli beş elli aralığına doğru geri geleceğimizde ben e, sizlere söylemek istiyorum. altmış sekizin üzerinde kaldığımız sürece de doksan birin de üzerinde yüz yüz on aralığını zorlayacağız. Ya burada biraz tabii ki iki bin yirmi altıda işimiz biraz şansa kalmış. Ancak dünya ekonomisinin genel durumu, jeopolitik risklerdeki belirsizlikler, bunların hepsine bakıldığında genel olarak teoride şu çalışabilir mi? Yani ben en az bir yıl vadede gümüş ve altın vadelilerinde beklemeye değer mi? Evet, yüz birim paranız varsa bunun elli birimini burada değerlendirmek makul gibi duruyor. Ancak iki bin yirmi altı özelinde şimdi Powell'ın görev süresinin dolacak olması ve Ocak vadeli kontratları vesaire bunları da hesap ettiğimizde güvenli limanları yukarı doğru tetikleyecek çok haber akışlarının gelmemesi gerekiyor. Yani teoride bu böyle benim beklentim. Çünkü dünya ekonomileri canlanacak, üretimler kademe kademe desteklenecek ve piyasada para dolaşmaya başlayacak. Yani piyasaya para enjekte edileceği için para riskli varlıklara akmak zorunda. O yüzden bu teoriye dikkat etmek önemli. En azından Mayıs ayına kadar sert bir riskli varlık fiyatlaması göreceğimizi düşünüyorum. Powell'ın görev süresinin değişimine kadar. Yani piyasa bunu önden satın almak isteyecektir. Buradaki takip yöntemimiz de tamamen vadeli kontratlardan olacaktır. Sizler de bence buna dikkat ederseniz bir problem yaşayacağınızı ben düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle gümüş gramına da baktığımda burada da doksan sekiz lira seviyelerindeyiz. Yani son logaritmikte mi incelemiştik? Evet, bir üst bandı zaten geçtik. Geri çekilmelerde burada da artık şu an için nereleri takip edeceğiz? doksan lira yeniden stop seviyesi olarak karşımızda duracak. Buna dikkat arkadaşlar. Bizim kanalımızda bir kayma olmuş. Ben onu düzelteyim. Ee, şöyle bir değerlendirme yapacak olduğumuzda Evet, şu an ben düzelttim videoyu durdurup. Yani kırk liranın üzerindeki hareketler zaten biz koptuk gittik. Kısa vade doksan lira, yeniden stoplu olmak üzere altmış liralara kadar esneme eğilimimiz mümkün arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Artık bir üst banda geçtik. Yani çok agresif işte elli doların altında bir gümüş ben beklemiyorum. Ancak buralarda yüzde otuz, yüzde otuz beş gibi tepeden düşüşlerde gayet makul karşılanmalı diye düşünüyorum. Bu kadar yüksek volatil oynaklığın olduğu enstrümanlarda buna alışacağız. Gram altında yani şöyle baktığımda doğru mu yazdık? Doğru yazdık. Nereye geldik? Tekrardan altı bin liranın altına ama beş dokuz üzerinde üzerindeyiz gördüğünüz gibi. Şöyle bir günlüğe tekrardan, aylığa tekrardan gelip logaritmleri kapattığımızda momentum görüyorsunuz çok yüksek. Yani R S I doksan sekizlerde aylıkta. Haftalığa baktığımızda evet halen yükseliş trendi korunuyor. Yani R S I altmışlara geldiğinde bile korunacak. Ama altmışların altına biz geldiğimizde burada trendde bir bozukluk. Yalnız kısa vadede tam beş dokuz yüz. beş dokuz yüzün altında beş üç yüzlere kadar esnemelere kabul edeceğiz. Bu turkuaz hatta kadar. Daha aşağılara gelir mi? Şu an yani rasyoyu takip edeceğiz. Tabii ki jeopolitik gelişmeleri, işte barış görüşmelerini vesaire. Ya bir miktar dinlenmeyi gerektiğinden fazla hak eden bir altın zaten görebiliyoruz. Buna dikkat arkadaşlar. E, günlükte ve haftalıkta henüz destek noktaları kırılmadı yardımcı araçlarımızda. Ancak baskılı grafikler gördüğümüzde söyleyebilirim. Çünkü tepede artık güçlü satıcı gruplarını görebiliyoruz. Bakın bunlar önemli. Evet, bunlar aşılıyor. Ve sonra bunlar desteğe dönüyor. Şu anda şu bir nolu satıcı grubu aşıldı. iki nolu satıcı grubu tepeye yerleşti. E, buraya geldiğimizde o zaman burada iki kademe bekleyen bir satıcı grubu olacak. Yani bu hareket beş üç yüzlere kadar salar. Yani Ocak ayında altın ve gümüşü biraz zayıf bekliyoruz. Biraz değil, bayağı bir zayıf olması gerekiyor. Çok sürpriz bir hareket olmadığı sürece. Dikkatli olun. yüzde yüz burada kalmak çok doğru değil. Biraz riskli varlıklara göz atmanız önemli diye düşünüyorum. Pazar günü de özel videolarımız gelecek. Yeni yılda kalkışa hazır on hisse senedini değerlendireceğiz. Bu hafta içi çekmedik. Yılbaşı tatilinden dolayı piyasalarda zaten hacim çok düşüktü. Pazar günü ikisini birleştirip tamamlayacağız. Söz verdiğimiz gibi dip oluşumlarını tamamlayan hisse senetlerini eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan değerlendireceğiz. Kripto tarafında da iki bin yirmi altının ilk yarısında rally beklentisi netleşen altcoin'leri değerlendireceğiz. Çok kıymetli bir analiz olacak yine. Hepinizi kanalımızın katıl butonuna bekliyorum. Bir ayda olsa bu ayrıcalığı yaşayın. Buradaki teknik görüntülere ve temel bilgilere hakim olduğunuzda önünüzdeki rota daha da netleşecektir diye düşünüyorum ki bunun faydasını fazlasıyla göreceksiniz. Kanalımızın katıl butonundayız. Gönlümden koptu bölümüne gelirseniz diğer seçeneklerin tamamını zaten sorunsuz takip edebiliyorsunuz. Piyasalar böyle. Borsa videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.